Bir insanı aslında tanımak istiyorsak hani farklı şeyler söylerler ya, yolculuk yap, işte hastayken onunla birlikte ol. Ben aslında benim en çok söylediğim şu, bir insanı öfkeliyken tanı. Çünkü iyi zamanımızda hepimiz güllüm ballım konuşabiliriz birbirimizle. Çok kibar olabiliriz, çok bilgili, çok entelektüel, değil mi? İşte çok nezaketli, çok hoş, çok elit olabiliriz. Ama öfke anlarımızda hepimiz içimizdeki bütün avamlıkları çıkarabiliyoruz. İçimizdeki bütün o öğrendiğimiz ama belki normal hayatımızda hiç kullanmadığımız kelimeleri ifade edebiliyoruz. Ses tonlarına geçebiliyoruz. Yüz ifadelerimiz çirkinleşiyor. O anda bizi bir kamera kaydetse belki kim bilir yüzümüzün rengini bile farklı göreceğiz. Ama bu hale gelebiliyoruz. O yüzden bir insanı öfke anında tanınmak lazım. Şu demek, öfkeliyken tabii ki çirkinleşebiliriz belli oranda. Normaldeki hayatımızdaki kadar güzel ve sempatik olmayabiliriz ama ne kadar çirkinleşiyoruz? Sınırımız var mı? Karşımızdaki insanın sınırlarını ihlal eden bir yerde mi duruyoruz? Yoksa tam tersine, yani ben buraya girdim, işte kanla da olsa burada şey olacağım, muzaffer olacağım diyen bir komutan gibi mi davranıyoruz? Öfke anını unutmamak lazım. Hiçbir komutan yani zaferinin tadını çıkaramaz eğer kanlı bir zaferi varsa. Haklı olabilir ama mutsuz olur, mutsuz eder. Önemli olan burada bizim haklılığımızı, bizim kendi duygularımızı, düşüncelerimizi, rahatsız olduğumuz noktaları öfkemizi ifade ederken karşı tarafında sınırlarını ihlal etmeden, onun da Allah'ın yarattığı bir kul olduğunu asla unutmadan, onun da değerli olduğunu unutmadan, kendi değerimizden ödün vermeden ifade etmeye çalışmak. Çünkü günün sonunda aslında karşımızdaki insana sadece saygısızlık etmiyoruz, aslında kendimize saygısızlık ediyoruz. Çünkü demek ki kendimizi gördüğümüz yer o yer demektir.